Haksızlıkla savaşırız, kötülüğü boğarız. En karanlık köşelerde güneş gibi doğarız. Alnımızda parıldayan şeref ve şan arması.
Sayın Valim, Sayın Vekilim, Garnizon Komutanım, Belediye Başkanım, Mahkeme Başkanımız, Ağır Ceza Başkanımız, Rektör Vekilimiz, protokolümüzün değerli üyeleri ve değerli konuklar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün mensubu olmaktan gurur duyduğumuz Jandarma Teşkilatı'nın kuruluşunun yüz seksen altıncı yıl dönümünü gururla kutlamanın onur, mutluluk ve heyecanı içindeyiz. Başarılarla dolu yüz seksen altı yıllık köklü bir tarihe sahip olan Jandarma Genel Komutanlığı kuruluşundan bugüne kadar yüce milletimizin engin sevgi ve güvenine mazhar olmuş, Türkiye Cumhuriyeti'nin bölünmez bütünlüğünün korunması, milletimizin huzur ve güvenliğiyle kamu düzeninin sağlanması yönündeki hizmetleriyle ulusumuzun her zaman takdirini kazanmıştır. Jandarma Genel Komutanlığı personeli olarak bizler milletimizin birer bize olan bu teveccühünün bilincinde hareket ederek var olan bu güven ve sevgi bağını korumak, perçinlemek ve daha da güçlendirmek azim ve kararlılığındayız. Türk milletinin sonsuz güvenine mazhar olmayı başaran Türkiye Cumhuriyeti Jandarması kurulduğu günden bu yana günlük yaşamın her anında, ülkemizin her noktasında gece, gündüz, sıcak soğuk, yağmur çamur demeden halkımızın hizmetinde olmuş, bundan sonra da olmaya devam edecektir. Yerleşik kurum kültürü ve kimliğine sahip personeliyle jandarma, üstün birlik ve silah arkadaşlığı ruhu, vatandaşa insan merkezli, adaletli, sevgi ve şefkatle birleştirici ve kucaklayıcı yaklaşım ile her zaman milletin yanında yer almıştır ve almaya da devam edecektir.
Jandarma üstün vazife anlayışı, sarsılmaz disiplini, etkili ve gerçekçi eğitimi, yüksek fiziki ve moral gücüyle kutsal vatan topraklarımız üzerinde görev yaptığı her noktada Türkiye Cumhuriyeti'nin gücü ve teminatı olmuştur. Kahramanca, canı pahasına her türlü zor koşullarda, en zor arazi kesimlerinde teröristle mücadele harekatı icra eden jandarma, Emniyet ve Teşkilatımız ve diğer kurum ve kuruluşlarla tam bir koordine içinde bağrından çıktığı milletinden aldığı destekle fedakarca görev yapmaktadır. Jandarma Genel Komutanlığı'nın tüm personeliyle görevlerini icra ederken ve hizmetleri yürütürken her zaman ve her yerde yürürlükteki kanunları ve nizamları kendisine rehber almakta ve her türlü çözüm ve tedbiri hukuk düzeni içinde aramaktadır. Yurdumuzun her köşesinde halkla iç içe olarak büyük bir özveri ve heyecanla görev yapan ve devletin halka açılan penceresi konumunda olan jandarma, Atatürk ilke ve inkılaplarının ışığında hukuk devletinin kurallarına uygun, vatandaşlarımızın hak ve özgürlüklerine saygılı, halkın memnuniyetini sağlayacak şekilde güvenlik hizmeti sunmayı benimseyen ve halkımızla bütünleşmiş olan modern teknolojinin bütün imkanlarını etkinlikle kullanabilen milli, ahlaki ve mesleki değerlerle yetişmiş personeliyle üstün bir vazife anlayışı, büyük bir sorumluluk duygusu ve özveriyle verilen tüm görevleri yerine getirmek gayret, azim ve inancı içerisindedir.
Bugün devletimizin ve milletimizin huzur ve güvenliği için gece gündüz demeden kahramanca görev yapan Jandarma Teşkilatımızın yüz seksen altıncı kuruluş yıl dönümünü kutlamanın gururunu ve onurunu yaşıyoruz. Kurulduğu günden bu yana Türk milletinin gönlünde müstesna bir yere sahip olan Jandarma Teşkilatımız, aziz vatanımızın her bir karışında en ücra köylerimizden en büyük şehirlerimize kadar hukukun üstünlüğü ve insan haklarına bağlılık ilkesiyle görev yapmaktadır. Vatan sevgisini şiar edinmiş bu güzide teşkilat, terörle mücadeleden asayişin sağlanmasına, trafik güvenliğinden çevrenin korunmasına, uyuşturucuyla mücadeleden kaçakçılığın önlenmesine kadar birçok alanda fedakarlıkla çalışmakta, milletimizin huzur ve güvenliği için her türlü riski göze almaktadır.
Bu fedakarlığın adı kahramanlıktır. Bu cesaretin adı millet sevdasıdır. Bizler biliyoruz ki bu topraklarda ay yıldızı bayrağımızın gölgesinde güven içinde yaşıyorsak bunda jandarmamızın emeği çok büyük. Alın teri gerektiğinde canı pahasına ortaya koyduğu cesareti çok önemli. Bu vesileyle görevleri başında şehit düşen tüm kahramanlarımızı rahmet, minnet ve saygıyla anıyor, gazilerimize şükranlarımı sunuyorum. Aziz şehitlerimizin ruhları şad, mekanları cennet olsun. Jandarma Teşkilatımızın her bir mensubuna özverili hizmetleri dolayısıyla teşekkür ediyor, başarılarının devamını diliyorum. yüz seksen altı yıldır bu milletin göğsünü kabartan, güvenini kazanan, dualarını alan Jandarma Teşkilatımızın kuruluşunun yıl dönümü kutlu olsun. Ne mutlu vatanı için can verenlere, ne mutlu milletine sadakatle hizmet edenlere.
Geçiyor! Sökmez omuzlardaki şeref! Geçiyor! Gök kubbenin en parlak yıldızı! Geçiyor! Ay yıldıza bürünmüş komando!